Merhaba, bugünkü derinlemesine incelememize hoş geldiniz. Elimizde çok önemli bir metin var. Ee, yirminci yüzyılın etkili düşünürlerinden Lev Vygotsky'nin Çocuğun Kültürel Gelişim Sorunu başlıklı çalışması. Kaynaklarımız da bu metnin çevirileri ve özetleri. Yani bugün zihinlerimizin, özellikle de çocuk zihninin nasıl şekillendiğine dair biraz farklı bir e, kapıyı aralayacağız. Peki buradaki amacımız ne? Vygotsky'nin hani bir çocuğun gelişiminin sadece biyolojik bir saatle tıkır tıkır işlemediğini, aksine içinde yaşadığı kültür tarafından nasıl e, kökten dönüştürüldüğünü anlama çabasına odaklanacağız. Kültürün o soyut gibi duran düşünme biçimlerimizi, problem çözme yollarımızı nasıl e, somut araçlarla şekillendirdiğini keşfedeceğiz. Hazırsanız Vygotsky'nin dünyasına şöyle bir girelim diyorum. İlk olarak Vygotsky'nin çok temel bir ayrımı var, değil mi? Gelişimde iki farklı yol var diyor.
Evet, evet, bu Vygotsky'nin teorisinin şey, temel taşı diyebiliriz. Bir tarafta doğal gelişim var. Bu hepimizin bildiği biyolojik büyüme süreci işte. Beynin olgunlaşması, sinir sisteminin gelişimi falan. Daha çok biyolojik takvime bağlı değişimler bunlar. Ama Vygotsky'nin asıl hani devrim yaratan vurgusu kültürel gelişim üzerine. İşte burası işin rengini değiştiriyor. Kültürel gelişim dediğimiz şey, çocuğun sosyal çevresiyle etkileşimi yoluyla edindiği becerilerle ilgili. Özellikle dil, yazı, sayma sistemleri, hatta sanat eserleri gibi kültürel araçları kullanarak zihinsel süreçlerimizi nasıl yeniden yapılandırdığımızı ele alıyor.
Yani olay sadece beynin fiziksel olarak büyümesi değil, sanki kültür zihne yeni bir yazılım yüklüyor gibi, öyle mi?
Çok güzel bir benzetme, evet. Vygotsky tam da bunu söylüyor aslında. Çocuk sadece genetik kodunun açılmasını bekleyen pasif bir varlık değil, hiç değil. Aksine kültürel ve sosyal dünyasıyla sürekli e, etkileşim halinde olan aktif bir öğrenici. Gelişim dediğimiz şey biyolojik olgunlaşmayla kültürel deneyimlerin karmaşık bir dansı gibi. Hatta Vygotsky daha da ileri gidiyor. Kültürel gelişimin doğal süreçleri dönüştürdüğünü, onlara yeni bir yön verdiğini iddia ediyor. Mesela düşünün, bir ergenin bir çocuğa göre daha iyi hatırlaması. Bu sadece hafıza kapasitesinin biyolojik olarak artmasıyla, yani doğal gelişimle ilgili değil. Aynı zamanda not alma, işte anahtar kelimeler belirleme, zihin haritaları kullanma gibi kültürel hafıza tekniklerini, yani Vygotsky'nin deyimiyle işaretleri kullanmayı öğrenmesiyle de ilgili. Bu da kültürel gelişim.
Yani daha büyük çocuk sadece daha fazla şeyi değil, aynı zamanda daha farklı bir şekilde mi hatırlıyor?
Aynen öyle. Daha yapılandırılmış, daha bilinçli bir yolla hatırlıyor.
Doğal süreç kültürel araçlarla resmen nitelik değiştiriyor.
Bu kültürel araçlar ya da Vygotsky'nin kullandığı terimle işaretlerin kullanımı. Bu kavramı biraz daha açabilir miyiz? Günlük hayattan ne gibi örnekler verebiliriz buna?
İşaretler Vygotsky'nin teorisinde gerçekten merkezi bir rolde. Bunlar, şöyle söyleyeyim, kendi davranışlarımızı ve zihinsel süreçlerimizi, yani dikkatimizi odaklama, hatırlama, planlama, problem çözme gibi şeyleri kontrol etmek ve yönlendirmek için kullandığımız her türlü kültürel alet aslında. En bariz ve en güçlü işaret sistemi tabii ki dil. Kelimeler, düşüncelerimizi organize etmemizi, soyutlamalar yapmamızı, başkalarıyla iletişim kurmamızı sağlıyor. Ama işaretler sadece dilden ibaret değil.
Başka neler var mesela?
Kaynaklarımızda da belirtildiği gibi haritalar, trafik işaretleri, matematiksel semboller, müzik notaları, diyagramlar, hatta para bile birer işaret sistemi. Daha basit düzeyde düşünürsek bir şeyi unutmamak için parmağımıza ip bağlamak
Aa evet, klasik.
veya yapılacaklar listesi oluşturmak, alışveriş listesi yazmak, takvim kullanmak. Bunların hepsi zihinsel bir işlevi, mesela hatırlamayı veya planlamayı dışsal bir işaret kullanarak yönetme örnekleri. Vygotsky'ye göre bu, yani kendi zihinsel süreçlerini yapay işaretler aracılığıyla kontrol etme becerisi, insanı diğer canlılardan ayıran temel özelliklerden biri. Bu biyolojik evrimin değil, kültürel tarihin bir ürünü.
Anladım. Kaynaklarda geçen çocuk ilkelliği kavramı biraz dikkatimi çekti. Hani günümüz terminolojisiyle kulağa biraz şey, sorunlu geliyor sanki. Vygotsky burada tam olarak neyi kastediyor? Bu bir tür yetersizlik mi demek oluyor?
Evet, evet. Terim seçimi bugünün hassasiyetleriyle bakınca kulağa hoş gelmeyebilir, bunu kabul etmek lazım. Ama Vygotsky'nin niyetini doğru anlamak çok önemli. Vygotsky ilkel çocuk derken zihinsel bir engelden veya doğuştan gelen bir yetersizlikten bahsetmiyor. Kastettiği şey şu: kültürel gelişim sürecini henüz tamamlayamamış, kültürel araçları, özellikle de dili ve onun getirdiği soyut düşünme biçimlerini yeterince içselleştirememiş çocuk.
Yani sebebi ne bunun?
Temel nedeni, çocuğun belki yetersiz bir kültürel çevrede bulunması veya bu kültürel araçlarla yeterince etkileşime girmemiş olması olabilir. Vygotsky, bunun biyolojik veya doğal bir gerilik olmadığını, tamamen kültürel bir gecikme olduğunu özellikle vurguluyor. Yani bu çocuklar zihinsel olarak sağlıklılar ve uygun eğitim, uygun kültürel ortam sağlandığında normal kültürel gelişimi yakalayabilirler. Vygotsky'nin amacı aslında kültürel gelişim eksikliğinin zihinsel işleyiş üzerindeki etkilerini göstermekti.
O dönemde bazı araştırmacıların farklı kültürlerdeki veya işte yeterli eğitim almamış bireylerdeki düşünme biçimlerini biyolojik bir ilkel zihin yapısına bağlama eğilimi vardı. Vygotsky buna karşı çıkıyordu. O, bunun biyolojik değil, kültürel araçların kullanımındaki farklılıklardan kaynaklandığını savunuyordu.
Anlıyorum. Yani sorun donanımda değil, daha çok yazılımda ve o yazılımı kullanmayı öğrenme sürecinde gibi. Kaynaklardaki örnekler bu durumu çok net ortaya koyuyor gerçekten. Özellikle o dokuz yaşındaki Tatar kızı örneği, hani normal zekada ama kültürel gelişimi gecikmiş, ona sorulan mantık sorusu ve verdiği cevap oldukça düşündürücüydü.
Evet, o örnek Vygotsky'nin argümanını mükemmel özetliyor bence de. Soruyu hatırlayalım. Bir okulda bazı çocuklar iyi yazar, bazıları iyi çizer. Bu okuldaki tüm çocuklar iyi yazar ve çizer mi? Mantıksal olarak cevap tabii ki hayır olmalı. Ama kız ne diyor?
Nereden bileyim? Kendi gözlerimle görmediğim bir şeyi açıklayamam. Eğer gözlerimle görmüş olsaydım diyor.
Aynen. Bu cevap bize ne gösteriyor? Kız, dilin soyut ilişkileri temsil etme gücünü, kelimeler arasındaki mantıksal bağlantılardan sonuç çıkarma yeteneğini henüz tam olarak kullanamıyor. Düşüncesi hala doğrudan somut duysal deneyime, yani görmeye sıkı sıkıya bağlı kalmış. Kelimelerin kendi içinde bir dünya yaratabileceğini, gerçekliği temsil edebileceğini ve bu temsil üzerinden akıl yürütülebileceğini henüz kavrayamamış durumda.
Diğer örnekte benzer bir durumu, yani soyutlama zorluğunu gösteriyordu sanırım. Şu ağaç ve kütük farkı sorulan çocuk.
Evet, evet. Çocuğa ağaç ile kütük arasındaki fark nedir diye soruluyor. Çocuk, penceresinin önünde bir ıhlamur ağacı olmasına rağmen bir ağaç görmedim, hatta bir ağaç da bilmiyorum diyor. Ama araştırmacı işaret edip bu nedir diye sorunca bu bir ıhlamur ağacı cevabını veriyor.
İlginç. Sorun ne peki?
Sorun şu, çocuk ıhlamur, çam, kavak gibi belirli ağaç türlerini tanıyor. Ama bunları bir araya getiren genel, soyut ağaç kavramını kullanamıyor. Dilin tek tek nesneleri aşan, onları bir kategori altında toplayan o soyutlama gücünü henüz tam olarak edinememiş. Kaynaklarda adı geçen araştırmacı Petrova'nın da belirttiği gibi, dilin bir düşünme aracı olarak yetersiz kullanımı, genel zihinsel gelişimi de sınırlayabiliyor. Bu örnekler, dilin sadece iletişim kurmaya yaramadığını, aynı zamanda düşünme biçimimizi temelden yapılandıran bir araç olduğunu çok net gösteriyor.
O zaman Vygotsky'nin vardığı sonuç şu: kültür, doğanın bize verdiği ham malzemeyi alıyor ve onu şekillendiriyor, dönüştürüyor. Hani sıfırdan bir şey yaratmıyor belki ama var olan potansiyeli insanın ihtiyaçları ve amaçları doğrultusunda geliştiriyor.
Kaynaklarda geçen Höffding ve Francis Bacon alıntıları da bu fikri destekliyor gibi geldi bana. Doğaya ancak ona itaat ederek hükmedebiliriz. Bu ne anlama geliyor tam olarak?
Bu alıntı, Vygotsky'nin kültürel gelişim anlayışının özünü çok güzel yansıtıyor. Kültürel yöntemler, hafıza teknikleri, problem çözme stratejileri vesaire sihirli bir şekilde ortaya çıkmıyorlar. Onlar da en temelinde doğanın bize verdiği temel psikolojik işlevlere dayanıyor. Mesela bir şeyi hatırlamak için kullandığımız bir çağrışım tekniği, yani mnemoteknik, beynimizin doğal çağrışım yapma yeteneğini kullanır. Ama bu doğal yeteneği alır, bilinçli bir amaç için, yani hatırlamak için yeniden organize eder. Bir işaret, örneğin bir anahtar kelime veya imge aracılığıyla kontrol eder.
Yani doğal süreçleri kullanarak onları yönetiyoruz.
Aynen öyle. Doğal süreçlere itaat ederek, onların çalışma prensiplerini kullanarak onları daha etkili bir şekilde yönetmeyi öğreniyoruz. Tıpkı bir mühendisin yer çekimi veya termodinamik gibi doğa yasalarını kullanarak bir köprü veya motor inşa etmesi gibi. Kültürel davranış da doğal psikolojik yasaları kullanarak yeni, daha karmaşık ve amaca yönelik zihinsel yapılar inşa etmek aslında. Kültürel bir yöntemi analiz ettiğimizde eninde sonunda temel, doğal psikolojik süreçlere dikkat, algı, hafıza, çağrışım gibi ulaştığımızı görürüz. Yeni olan şey, bu temel süreçlerin bir işaret yardımıyla nasıl farklı bir yapıda bir araya getirildiği ve kontrol edildiğidir.
Çocuğa bir görev veriliyor. Örneğin bazı kelimeleri hatırlaması isteniyor, bu ilk uyaran. Sonra ona bu görevi çözmesine yardımcı olabilecek nötr nesneler sunuluyor. Mesela resimli kartlar, bu da ikinci yardımcı uyaran ya da işaret. Çocuk bu kartları kullanarak kelimeleri hatırlamaya çalışıyor. Bu yöntem Köhler'in meşhur maymun deneyleriyle karşılaştırılıyor ama arada önemli bir fark var deniyor.
Evet, karşılaştırma önemli çünkü farkı anlamak Vygotsky'nin tam olarak neye odaklandığını kavramamıza yardımcı oluyor. Köhler'in deneylerinde hani maymunun tavana asılı muza ulaşmak için kutuları üst üste koyması veya sopa kullanması gibi, problem de muza ulaşmak, araç da sopa, kutu dışsal dünyadaydı. Maymun dışsal bir sorunu dışsal bir araçla çözüyordu. Vygotsky'nin çift uyarım deneylerinde ise durum farklı. Problem içsel bir zihinsel görev, kelimeleri hatırlamak, bir soruyu cevaplamak gibi. Araçsa başlangıçta dışsal bir nesne, resimli kart, renkli düğme, ip parçası belki. Ama bu nesne çocuğun içsel zihinsel sürecini organize etmek için bir işaret işlevi görüyor.
Yani çocuk dışsal bir nesneyi kullanarak kendi içsel sürecini yönetmeyi öğreniyor.
Tam olarak bu. İşte bu Vygotsky'nin kültürel davranış dediği şeyin laboratuvar ortamındaki bir modeli. İçsel psikolojik süreçleri dışsal olarak yaratılmış veya seçilmiş işaretler aracılığıyla kontrol etmek.
Dışsal bir nesne çocuğun etkinliği sayesinde bir ezberleme aracı olarak işaretin işlevsel önemini kazanıyor. Bu, Vygotsky'ye göre hayvanlarda görmediğimiz tamamen insana özgü kültürel olarak gelişen bir davranış biçimi.
Peki, çocuk bu dışsal işaretleri kullanarak kendi zihnini yönetmeyi nasıl öğreniyor? Bu beceri böyle bir anda mı ortaya çıkıyor yoksa belli aşamalardan mı geçiyor? Kaynaklar dört aşamalı bir modelden bahsediyor. Bu aşamalar nelerdir ve nasıl işliyorlar?
Vygotsky, deneylerinde gözlemlediği kadarıyla bu kültürel araçları, yani işaretleri kullanma becerisinin gelişimini dört ana aşamaya ayırıyor. Bu aşamalar çocuğun bir problemi çözerken işaretleri nasıl kullandığına ya da kullanmadığına göre belirleniyor. İlk aşama, ilkel davranış ya da doğal aşama. Bu aşamada çocuk verilen görevi, mesela kelimeleri hatırlama görevini tamamen doğal biyolojik kapasitesiyle çözmeye çalışıyor. Önüne konan yardımcı araçları, o resimli kartları falan bir işaret olarak kullanmıyor. Onlara dikkat etmiyor ya da sadece onlarla oynuyor.
Yani hiçbir kültürel yöntem yok ortada.
Aynen, hafızası basit çağrışımlara veya dikkatine dayanıyor. Herhangi bir kültürel hile veya yöntem kullanmıyor. Davranışı hayvanlarınkine benzer, doğal tepkiler şeklinde. İkinci aşama, naif psikoloji aşaması. Bu oldukça ilginç bir ara dönem. Çocuk artık dışsal araçların, mesela resimlerin farkında ve onları kullanmaya çalışıyor. Ama bu araçların kendi zihinsel süreçlerine, örneğin hafızasına, nasıl yardımcı olabileceğini tam olarak kavramış değil. Yani aracın işlevini naifçe yanlış anlıyor.
Nasıl yani?
Mesela ev kelimesini hatırlamak için önüne konan resimlerden birini seçiyor ama belki de seçtiği resim bir bulut resmi. Çünkü o an aklına bulut gelmiş. Kelimeyle resim arasında mantıksal bir bağlantı kurmak yerine rastgele bir çağrışım yapıyor. Ya da nesneler arasındaki fiziksel bir bağlantıyı, hani yan yana duran iki resmi, fikirler arasındaki mantıksal bir bağlantı sanabiliyor. Çocuk, kendi psikolojik süreçlerinin nasıl işlediği konusunda henüz naif bir anlayışa sahip. Aracın potansiyelini görüyor ama onu doğru şekilde kullanamıyor. Üçüncü aşama, dışsal kültürel yöntemlerin kullanımı aşaması. İşte burada tabiri caizse jeton düşüyor. Çocuk sunulan dışsal işaretin, resimli kartın, düğümün, parmağın kendi zihinsel görevini çözmek için nasıl kullanılabileceğini keşfediyor.
Ha, şimdi anladı yani.
Evet. Mesela ev kelimesi için bilinçli olarak ev resmini seçiyor ve bu kartı kullanarak kelimeyi hatırlar. Sayması gerektiğinde parmaklarını kullanır. Bir şeyi unutmamak için düğüm atar. Yani içsel bir zihinsel işlemi, hatırlama, sayma gibi bilinçli olarak dışsal bir eyleme, kart seçme, parmak sayma, düğüm atma gibi dönüştürüyor.
İşaret artık amaca yönelik etkili bir araç haline gelmiştir. Zihinsel süreç dışsal bir yardımcı aracılığıyla aktif olarak yönetiliyor. Dördüncü ve son aşama ise içselleşme veya Vygotsky'nin deyimiyle içe doğru büyüme, ingrowth. Bu, kültürel gelişimin zirve noktası diyebiliriz. Daha önce kullanılan dışsal araçlar ve yöntemler artık içselleşmiştir.
Yani dışsal araca ihtiyaç kalmıyor mu artık?
Aynen öyle. Çocuk parmaklarıyla saymak yerine zihninden sayar. Kelimeleri hatırlamak için resimli kartlara bakmasına gerek kalmaz. Kelimelerle ilgili zihinsel imgeler veya içsel bağlantılar kurarak hatırlar. Dışsal olarak kullanılan işaret parmak, resim, düğüm, zihinsel bir şemaya, içsel bir stratejiye dönüşmüştür. Vygotsky bu içselleşmenin farklı yollarla olabileceğini belirtiyor. Bazen dışsal işlem o kadar otomatikleşir ki araç tamamen ortadan kalkar. Sanki süreç içe doğru dikilmiş gibidir. Bazen de çocuk dışsal yöntemin genel yapısını kavrar ve benzer içsel yöntemler geliştirir. Örneğin dışsal olarak nesneleri gruplayarak saymayı öğrenen çocuk daha sonra zihninde sayıları gruplayarak hesap yapabilir. Kültürel araç zihnin bir parçası haline gelmiştir.
Bu aşamalar gerçekten çok aydınlatıcı oldu. Kaynaklarda verilen sayma becerisinin gelişim örneği bu dört aşamayı çok somut hale getiriyor. Başlangıçta çocuğun belki birkaç nesneyi algılayabildiği ama sayamadığı doğal bir miktar algısı var bu ilkel aşama. Sonra sayı kelimelerini belki bir şarkı gibi anlamsızca tekrarlıyor veya nesnelerle birebir eşleştirmeden rastgele sayıyor, naif psikoloji. Ardından her nesne için bir parmağını kullanarak, yani dışsal bir işaret sistemiyle doğru saymayı öğreniyor, dışsal kültürel yöntem. Nihayetinde ise parmaklara veya nesnelere ihtiyaç duymadan tamamen zihninden içselleştirilmiş sayı kavramıyla sayabiliyor, içselleşme. Bu Vygotsky'nin teorisinin gücünü gösteriyor gerçekten. Peki ya hafıza? Kaynaklar Meumann'ın hafıza türleri sınıflandırmasıyla mekanik, mnemoteknik ve mantıksal bir paralellik kuruyor. Bu nasıl bir bağlantı?
Evet, Vygotsky, Maumann'ın bu sınıflandırmasını kendi gelişim aşamalarıyla ilişkilendiriyor ve oldukça ilginç bir hipotez öne sürüyor. Maumann'ın mekanik hafızası yani bildiğimiz ezber, Vygotsky'nin doğal veya ilkel hafızasına denk düşebilir. Mnemoteknik hafıza yani özel hafıza teknikleri kullanan hafıza, Vygotsky'nin üçüncü aşamasına yani dışsal işaretlerin bilinçli olarak kullanıldığı aşamaya karşılık gelir. En ilginç bağlantı ise mantıksal hafızayla kuruluyor.
Maiman bunu en üst düzey hafıza olarak görüyordu. Vygotsky ise şunu sorguluyor. Acaba mantıksal hafıza dediğimiz şey aslında tamamen içselleşmiş, otomatikleşmiş mnemoteknik hafıza olabilir mi?
Yani mantıksal hafıza aslında gelişmiş bir teknik mi?
Şöyle ki, başlangıçta dışsal işaretlerle kurduğumuz anlamlı bağlantılar, mnemoteknik, zamanla o kadar içselleşir ki artık onları bilinçli bir teknik olarak kullanmayız. Düşüncemizin doğal bir parçası haline gelir ve bu da bize mantıksal hatırlama olarak görünür. Bu hipotez, en karmaşık zihinsel işlevlerimizin bile bir gelişim tarihi olduğunu, daha basit, dışsal biçimlerden türediğini öne sürmesi açısından çok önemli.
Dilin rolü burada yine devreye giriyor sanırım. Hem hatırlanacak malzeme hem de hatırlama aracı olabiliyor, değil mi?
Kesinlikle. Kaynaklar Meumann ve Compere gibi araştırmacıların da dili önemli bir mnemoteknik araç olarak gördüğünü belirtiyor. Kelimeler hem saklamamız gereken bilgiyi, örneğin bir şiir veya bir tanım taşır, hem de bu bilgiyi geri çağırmak için kullandığımız ipuçları yani işaretler işlevi görebilir. Mesela bir konuyu anahtar kelimelerle özetlemek hem bilginin kendisini malzeme içerir hem de konunun bütününü hatırlamak için bir araç, işaret sağlar. Bu açıdan bakıldığında sözel hafıza, basit ezber mekanik ilkel ile karmaşık anlam ilişkilerine dayalı hafıza mantıksal içselleşmiş arasında bir köprü görevi görüyor gibi. Dil, dışsal işaret kullanımından içsel mantıksal yapılandırmaya geçişte kritik bir rol oynuyor.
Peki, gelelim psikolojinin en hararetli, en klasik tartışmalarından birine: düşünce ve konuşma ilişkisi. Geleneksel görüşler genellikle ya düşüncenin konuşmayı belirlediğini ya da tam tersini söyler durur. Vygotsky'nin bu konudaki yaklaşımı da oldukça özgün sanırım. Kaynaklar onun farklı bir başlangıç noktası olduğunu söylüyor.
Evet, Vygotsky bu klasik ikileme gerçekten farklı bir açıdan yaklaşıyor. O, düşünce ve konuşmanın başlangıçta yani genetik kökenlerinde birbirinden bağımsız olduğunu savunuyor. İlk başta iki ayrı gelişim çizgisi var diyor. Bir yanda hayvanlarda ve bebeklerde gördüğümüz dil öncesi pratik zeka var. Örneğin alet kullanma, problem çözme gibi. Diğer yanda ise yine bebeklerde gördüğümüz anlamdan bağımsız sesler çıkarma, agulama, geveleme gibi zeka öncesi konuşma denemeleri var. Bunlar başlangıçta kendi yollarında ilerliyorlar.
Ama bir noktada bu yollar kesişiyor, değil mi? Kaynaklarda Stern'ın çocuğun hayatındaki en büyük keşif olarak adlandırdığı bir andan bahsediliyor. Bu ne anlama geliyor?
Aynen öyle. Yaklaşık iki yaş civarında bu iki ayrı çizgi kesişiyor ve çocuğun zihinsel gelişiminde adeta bir devrim yaşanıyor. Çocuk, kelimelerin sadece sesler olmadığını, nesneleri, eylemleri, kavramları temsil eden birer işaret olduğunu keşfeder.
Yani her şeyin bir adı olduğunu anlar.
Aa, bunun adı buymuş anı yani.
Tam olarak o. Bu, Vygotsky'nin deyimiyle kelimenin işaret işlevini keşfetmektir. Kaynaklar bunu Köhler'in maymununun sopanın bir araç olarak işlevini keşfetmesine benzetiyor. Nasıl ki sopa, muza ulaşmak için bir araçsa, kelime de düşünceyi ifade etmek, bir nesneye işaret etmek, bir isteği belirtmek için bir araç haline geliyor. Bu keşifle birlikte düşünce sözel hale gelmeye, konuşma da mantıksal, entelektüel hale gelmeye başlıyor. İki çizgi birleşiyor ve birbirini dönüştürmeye başlıyor.
Bu birleşmeden sonra süreç nasıl devam ediyor peki? İçsel konuşma kavramı burada devreye giriyor sanırım.
Tam olarak düşünce sözel hale geldikten sonra önemli bir dönüşüm daha başlıyor. Konuşmanın işlevi farklılaşıyor. Başlangıçta konuşma öncelikle dışa dönüktür. Yani başkalarıyla iletişim kurmak, sosyal etkileşim içindir. Buna dışsal konuşma diyoruz. Ancak zamanla konuşma içe dönmeye başlar. Kendi düşüncelerimizi planlamak, yönlendirmek, problemlerimizi çözmek için bir araç haline gelir. İşte bu da içsel konuşma. Piaget'in gözlemlediği ve ben merkezci konuşma, egosentrik konuşma adını verdiği olgu var ya, hani küçük çocukların oyun oynarken veya bir problemle uğraşırken kendi kendilerine sanki yanlarında biri varmış gibi konuşmaları.
Evet, evet, çok sık görülür.
İşte Vygotsky'ye göre bu, tam da dışsal sosyal konuşmadan sessiz içsel konuşmaya yani sözel düşünceye geçişin kritik bir kanıtı ve aracıdır. Piaget bunu çocuğun sosyalleşememesine, başkasının bakış açısını alamamasına bağlamıştı. Vygotsky ise diyor ki, hayır, bu ben merkezci konuşma aslında dışsal sosyal konuşmadan sessiz içsel konuşmaya geçişin bir ara basamağı. Çocuk daha önce başkalarını yönlendirmek için kullandığı dili, şimdi kendi davranışını ve düşüncesini yönlendirmek için kullanmaya çalışıyor. İşlev olarak içseldir, kendine yöneliktir ama biçim olarak hala dışsal konuşmaya benzer, seslidir.
Yani o dört aşamalı şemayla da bağlantılı bu.
Aynen. Vygotsky'nin dört aşamalı şemasında bu durum tam da üçüncü aşama, dışsal işaret kullanımı ile dördüncü aşama içselleşme arasındaki geçişe denk düşer. Okul çağına doğru çocuk, içsel konuşmayı daha yetkin bir şekilde kullanmaya başladıkça, bu sesli kendi kendine konuşma, yani ben merkezci konuşma, giderek azalır ve yerini sessiz düşünceye bırakır.
Anlıyorum, bu yaklaşım davranışa sadece son ürününe bakarak değil, onun nasıl ortaya çıktığına, hangi aşamalardan geçtiğine, yani tarihine odaklanarak bakmayı gerektiriyor anladığım kadarıyla.
Vygotsky'nin yönteminin temelinde bu tarihsel bakış açısı var o zaman.
Özü tam olarak budur. Tarihsel genetik yöntem. O, davranış ancak davranışın tarihi olarak anlaşılabilir ilkesini savunur. Bir zihinsel işlevin hafıza, dikkat, düşünce, bugünkü karmaşık yapısını anlamak için onun kökenlerine, nasıl geliştiğine, hangi basit biçimlerden dönüştüğüne bakmak gerektiğini söyler. İşte bu yüzden deneylerinde fonksiyonel çift uyarım gibi yöntemler kullanıyor. Bu yöntem özellikle kültürel gelişimin üçüncü aşamasında, yani dışsal işaret kullanımında, normalde doğrudan gözlemlenemesi çok zor olan içsel zihinsel süreçleri, örneğin hatırlama stratejilerini, çocuğun gözlemlenebilir dışsal eylemlerine, resim seçme, düğüm atma, parmak sayma gibi bağlayarak görünür kılıyor.
Süreci takip etmeyi sağlıyor yani.
Aynen. Bu sayede zihinsel işlevin sadece sonucunu değil, oluşum sürecini yani tarihini inceleme imkanı buluyor. Bu yöntem adeta karmaşık içsel süreçlerin izini sürmek için dışarıdan takip edilebilen bir ipucu sağlıyor. Vygotsky için önemli olan statik sonuçlar değil, dinamik oluşum süreçleriydi.
Gerçekten de Vygotsky'nin dünyasına oldukça kapsamlı ve e, ufuk açıcı bir bakış attık bugün. Şöyle bir özetleyecek olursak, Vygotsky bize insan zihninin sadece biyolojik bir programın ürünü olmadığını, aksine içinde doğup büyüdüğümüz kültür tarafından aktif olarak inşa edildiğini ve dönüştürüldüğünü gösteriyor. Dil, sayılar, semboller gibi kültürel araçlar sadece işimizi kolaylaştıran aletler değil, aynı zamanda düşünme biçimimizi, problem çözme yeteneklerimizi, hafızamızı temelden şekillendiren unsurlar. Bu araçları kullanmayı öğrendikçe doğal yeteneklerimizi çok daha üst düzeylere taşıyoruz ve bu süreç dışsal yardımlara dayalı acemilikten içselleşmiş ustalığa doğru belirli aşamalardan geçerek ilerliyor.
Evet, altı çizilmesi gereken temel mesaj bu sanırım. Öğrenme ve gelişim sandığımızdan çok daha derin bir şekilde sosyal ve kültürel süreçlere bağlı. Kullandığımız her kültürel araç, en basitinden bir not defteri veya takvimden, en karmaşığı olan dile veya bilimsel yöntemlere kadar sadece dış dünyayla başa çıkmamıza yardımcı olmuyor, aynı zamanda zihnimizin içsel yapısını, işleyiş biçimini de değiştiriyor. İçselleşme süreciyle bu araçlar adeta zihinsel donanımımızın bir parçası haline geliyor ve düşünme kapasitemizi genişletiyor.
Vygotsky'nin mirası bize zihnin sadece kafatasımızın içinde değil, aynı zamanda kültürel çevremizle olan etkileşimimizde de şekillendiğini hatırlatmasıdır belki de.
Peki, bu derinlemesine incelemeden sonra aklınızda belki bir soruyla ayrılmanızı sağlayalım. Vygotsky, dilin, sayıların, yazı sistemlerinin, haritaların ve diğer kültürel icatların düşüncemizi şekillendiren temel araçlar olduğunu söylüyor. Şöyle bir durup düşünün. Sizin günlük hayatınızda belki farkında bile olmadan kullandığınız hangi kültürel araçlar var? İşlerinizi organize etmek için kullandığınız ajandalar, dijital takvimler, yapılacaklar listeleri. Karmaşık bir konuyu anlamak için çizdiğiniz şemalar, zihin haritaları, hatta kullandığınız ana dilin kelime dağarcığı, gramer yapısı, tüm bunlar sizin dünyayı algılama biçiminizi, sorunlara yaklaşımınızı, karar verme süreçlerinizi, yani en temelde düşünme şeklinizi nasıl etkiliyor olabilir? Belki de en sık kullandığımız araçlar zihnimizin en görünmez ama en güçlü şekillendiricileridir. Üzerine düşünmeye değer.